Herkese merhabalar. Bugün sizlere müşterimizde kayıtlı olan bonusu nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle kısa yol çubuğuna bonus yazdığımda bonus bakiyeler listesinde daha önce oluşturmuş olduğum ve bonus olan müşterimin carisini buluyorum. yüz yetmiş yedi T L'lik bir bonusunun olduğunu tespit etmekteyim. Kısa yol çubuğuna yurt içi satış faturası yazıyorum. Ve satış faturası bölümünden öncelikle carimi seçmem gerekmekte. Burada oluşturmuş olduğumuz cari aslında bir test carisi. Ve burada sol taraftaki bölümden yine ürünümü bulup seçiyorum. Toplamda fiyatının yüz elli T L olduğunu belirtiyorum. Ve kapalı fatura bölümünden müşterimin bonusunu kullanmak istediğimi belirtip kaydediyorum. Tekrar bakiyeler listesine geldiğimde, filtre dediğimde bu müşterimin şu anda kalan bonusunun sıfır T L olduğunu görmekteyim. İşlemlerimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.